Selam arkadaşlar. Ekip arkadaşlarım bana sürpriz bir paket hazırlamış. Hemen içeriğine bakıyoruz. Lotus toka, not tutucu. Çok güzel. Peluş bir anahtarlık. Çok tatlı. <laughs> Bayıldım ben buna. Harika. Kitap okumayı seven biri olarak kitap ayracını da beğendim. Not alırım çalışırken. Evet, bu neymiş? Takma tırnak. Takma tırnak pek kullanmıyorum ama olsun. Minicik bir not defteri. Çok tatlı. Bu neymiş? Aa. Aa, lip balm. Mis gibi kokuyor yalnız. Bayıldım. Bu parfüm galiba ama sanki yani neyse dursun. Uçlu kalem çalışırken bunu da kullanabilirim. Beğendim. Aha, iki tane de not defteri çıktı içinden. Güzel, çizgisiz, klasik, güzel, kullanışlı. Bu neymiş? Aa, çok tatlı. Bu. <laughs> Işıkta uyuyamadığımı bilen arkadaşlar uyku bandı almış bana. Çok beğendim. Harika bir hediye paketiymiş.